Fatih Sultan Mehmet, 30 Mart 1432'de Edirne'de doğdu. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı olarak tarihe damgasını vuran bir liderdi. Henüz 12 yaşındayken tahta geçti ve genç yaşta büyük zaferlere imza attı. Fatih Sultan Mehmet, stratejik zekası, askeri dehası ve vizyonuyla biliniyordu. 1453 yılında, 21 yaşında, tarihin en büyük fetihlerinden birine imza atarak İstanbul'u fethetti. Bu zafer ona Fatih unvanını kazandırdı ve Bizans İmparatorluğu'nu sona erdirdi. İstanbul'u fethederek şehri Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti yaptı. İstanbul'un stratejik konumuyla hem Batı hem de Doğu'yu birleştiren büyük bir güç haline geldi. Fatih sadece bir savaşçı değildi. Aynı zamanda bilime, sanata ve kültüre büyük ilgi gösterdi. İslam dünyasında önemli bir medeniyetin kapılarını araladı. Fatih Sultan Mehmet, hem Batı'yı hem de Doğu'yu fethederek Osmanlı İmparatorluğu'nu dünya çapında bir güç haline getirdi. 3 Mayıs 1481'de 49 yaşında hayatını kaybetti ancak ardında silinmez bir iz bıraktı.